Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün e, bu videoda ikinci dikiş vlogum olacak. E, sadece bir e, mevcutta olan bir sweatshirt kullanarak e, şardonlu üç iplik penye kumaştan sweatshirt diktim. Kumaşımı dörde katladım, sweatshirt'ümü tersinden ikiye katladım ve kenarlarını dikiş payı bırakarak çizdim. İki tane arka parçam oldu ama ön parça için bir de yaka oyuntusu verdim. Aynı şekilde kolu da koyarak üzerine dikiş payı da vererek iki tane kol kestim. Kolların tam orta noktalarına da çıtlar yaptım, omuza birleştirirken kolaylık olsun diye. Cebi de sweatshirt'ün üzerine koyup cep kısmından kestim. Aynı şekilde kapşonu da. Bütün parçaları kestim. Şöyle kapşonu iki parçadan kestim. Ee, şu cebi, şu bu ön parça, bakın yakası daha oyuk. Şu arka parçası. Bunlar da kollar. Tamamen şu sweatshirt'ü kalıp olarak kullandım. Parçalarımın hepsini kestim. Şimdi sıra geldi dikmeye. Önce cebin kenarlarını overlock yaptım. Çünkü ön kısma öncelikle cebi monte etmem gerekiyordu. Yakadan yaklaşık kırk bir santim aşağıda oldu. Ama tamamen benim X X large erkek sweatshirt mevcuttaki sweatshirt'ümün durumuna göre yakasından cebe olan kısmı ölçtüm. Burada da aynı şekilde yerleştirdim. Cebin yamuk yumuk durmaması için önce ön parçanın ortasını buluyorum. Sonra cebin ortasını buluyorum. kırk bir santim aşağıya iniyorum ve öyle monte ediyorum. Bir de yandan cepli olacağı için ceplerin yanlarını önce kapatıyorum. Şimdi cebini diktim. Önle bu önü cebi tamam, şöyle yandan cepli oldu. Ee, önle arkanın omuzlarından birleştireceğim şimdi. Şimdi omuzları birleştirdim. Sonra kolları şöyle ilk kestiğimde şuralarına çıt atmıştım. Bu çıtlar tam şu diktiğim yere denk gelecek şekilde önce burayı iğneliyorum. Sonra şu kolun diğer ucuyla şurayı iğneliyorum. Sonra şurayı iğneliyorum. Ve ortaları da iğneledikten sonra kolumun e, bedene birleşmesini sağlayacağım. Sonra kolun şu altıyla bedeni aynı anda dikeceğim. O yüzden kolum şu anda hala açık durumda. Şimdi kollar dikildi. Birlikte birleştireceğim dediğim, yani şu kolun iki kenarını şöyle Topluca dikeceğim. Yani bedenin yanlarını şuradan başlayıp kolun ucuna kadar bir anda dikeceğim. Burayı ve diğer tarafı bitirip e, tam haline gelmiş olacak. Bir kapşonu, bir de şu kolları ne yapacağım ona karar vereceğim. Kapşonun e, şu bağcığını geçirmek için şöyle bir şeye ihtiyacım var ama bende yok. Ben de değişik bir şekilde arkasına küçük bir parça ekleyip döndürerek şunu yaptım. Yani bence hiç fena da olmadı. Şimdi tamamen geçireceğim ve bedene birleştireceğim. Mutlu sona geldik. Ben en çok şu kapşonunu sevdim. Kollarını da şöyle yine aynı kumaştan şöyle küçük şöyle içini kapatarak yaptım. Bence gayet güzel oldu. Cebime bir bayağı aynısı oldu yani. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yazmayı unutma. Hoşça kalın.